Merhabalar. Deprem kişilerde travma yaratan doğal bir afettir. Bu durum kişilerde korku, panik, çaresizlik, yoğun kaygı ve telaş gibi duygulara neden olur. Travma sonrası bireyler tepkilerini davranışsal, fiziksel ve psikolojik olarak farklı yollarla ifade edebilmektedir. Bu tepkilerin türü, süresi ve şiddeti bireyler arası farklılık göstermektedir. Doğal afete maruz kalanların yaşayabileceği yaygın psikolojik olumsuzluklar, şok, güvensizlik, çaresizlik, öfke, umutsuzluk, suçluluk, üzüntü, unutkanlık, inançlarını sorgulama, dikkat ve konsantrasyon sorunlarına yol aç- açabilecek ani duygu değişimleri olarak sıralanabilir. Bu durum özellikle çocuklarda daha etkili olmaktadır. Gelişim dönemi özellikleri dikkate alındığında sıfır üç yaş döneminde ağlama, sık kucağa alınma ve dokunma ihtiyacı belirtilerin göstergesi olabilir. Çocuklar bu dönemde anne baba ile sürekli beraber olmak isterler. Onlardan ayrılmak istemezler. Uyku problemi yaşarlar. Kabuslar görebilir, yatağını ıslatabilir, konuşmalarında gerileme olabilir, saldırgan ve ürkek tavırlar sergileyebilirler. yedi on iki yaş döneminde ise okul döneminde oldukları için yaşanan travma sonrası okulla ilgili korkular oluşabilir ve akademik başarıları düşebilir. Geriye dönüş, parmak emme gibi davranışları, artan fiziksel rahatsızlıklar, kaygı ve korku görülebilir ve beraberinde uyku sorunları yaşayabilirler. Ölüm kavramının detayıyla ilgilenip ölümle ilgili sürekli konuşma gereksinimi hissedebilirler. Uyarılın, uyarılmışlık hissiyle fiziksel rahatsızlıklar, baş ve mide ağrısı gibi bunları hissedebilirler. Duygu ve düşüncelerini düzenlemekte güçlük yaşayabilirler. on üç on sekiz yaş döneminde ise çocukta, ergende iştahsızlık, uyku sorunları, uyum problemleri, fiziksel problemler, bunlar ne olabilir? Baş ve karın ağrısı, mide bulantısı gibi. Yalnız kalma isteği, uzaklaşma, karşı gelme ve reddetme davranışları görülebilir. Bu belirtilerin yanı sıra korkularının yerinde olup olmadığı ve herkesin aynı duygu ve davranışları yaşayıp yaşamadığı ile ilgili bilme isteğinden dolayı çeşitli ve sürekli soru sorabilir. Aileden ziyade akran grupları ile daha çok zaman geçirme isteği ve yetişken, yetişkinlerle olan iletişiminde sorunlar olabilir. Çocukta, ergende dediğim gibi yalnız kalma isteği, uzaklaşma, karşı gelme ve reddetme davranışları görülebilir. Depremin çocuklarımızda daha ağır travmalara neden olmaması için aileler olarak, anne baba olarak neler yapabiliriz?
Anne babalar ve çocuğun bakımından sorumlu olan kişiler olarak çocuklarımıza yardımcı olabilmek için öncelikle kendi duygularımızın farkına varmalıyız. Eğer psikolojik desteğe ihtiyacımız varsa mutlaka bir uzmandan destek almayı ihmal etmemeliyiz. Deprem gibi doğal afetler sonucu ortaya çıkan belirsizlikler, bilmezlikler çocuklarda korku ve kaygıya neden olur. Güvenilir bir kaynak olarak anne babalar çocuklarının gelişim dönemi, gelişim dönemi özelliklerini dikkate alarak yaşanılan olayı uygun, anlaşılır cümlelerle anlatmalı, çocukların sordukları sorulara cevaplar vermeli, büyük yaş çocuklarla ayrıntılı konuşarak küçük yaş çocuklarla da resim ve benzeri yollarla duygu ve düşüncelerini ifade etmeleri sağlanmalıdır. Çocuklarımızda kaygı ve korku yaratacak aşırı duygusal tepkilerden kaçınılmalıdır. Çocuklar böyle hassas dönemlerde kendilerini güvende hissetmek isterler. Özellikle küçük yaş grubunda fiziksel temas önemli olduğu için çocuklarımıza sık sık e, sarılmak, onlarla sık sık kucaklaşmak, şefkatle çocuklarımıza sarılıp sevgimizi onlara göstermek onları güvende hissettirecektir. Enkaz görüntüleri, kayıplar, ölüm sayıları gibi bilgiler çocuklarda korku, kaygı, endişe gibi duyguları artırarak onların daha çok travmatize olmalarına neden olmaktadır. Bu olumsuzluklar yerine dayanışma içindeki topluma, birlik ve beraberliğe dikkatleri çekilebilir. Ev ve okul yaşantısından beklentiler yüksek olmamakla birlikte çocukların okula devam etmeleri sağlanmalı ve teşvik edilmelidir. Normalleşme için aile olarak hep birlikte olabildiğince günlük hayat ritüellerine dönülmeye çalışılmalıdır. Ülke olarak büyük bir felaket ile karşı karşıyayız. Yozgat İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlarına başsağlığı, hasta ve yaralı olan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.